Hoş geldin. Ne gibi bir taklit yapmak düşünüyorsun? Ne yapsın? Ne yapsın? Amerikan dublajı da her hafta aynı şeyi yapıyor durumuna düşmeyelim. Kim? <laughs> Yılmaz Morgül. Hep Yılmaz Erdoğan olacak değil. Peki yeni bir şey var mı?
Hocam seçin. Hocam bir Neşet Ertaş denedim de.
Yok canım. Aksiyon. Vay be. Hakikat mi ya? Büyük ustayı da çalıştın mı?
Yani bir çalıştım da.
Ben de ilk defa duyacağım. Ben de duymadım bunu.
Ha ben de ilk defa duydum.
Hayır.
<laughs> Yapıyorum o zaman.
Yaparsın. Senden her şey beklenir. <laughs> Söyle bakayım.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Nasıldı? Yani bu yapar. Bence sen biraz daha çalışsan ustanın konuşma tonu da çok tatlıdır yani. Bir gün bir televizyon programındaydı büyük usta. Bir şarkı, bir türkü söylediler, bir türkü söylediler, bir türkü daha söylediler. Dediler bu da mı senin? O da Neşet Ertaş'ın, bu da Neşet Ertaş'ın. Bu da mı senin dediler. Dedi sahip çıkan yoksa benimdir dedi yani. Ruhu şad olsun ustanın. Ellerinden, ruhundan, canından öperim yani. Başka ne yapacaksın? Tamam, Yılmaz Erdoğan mecburi zaten. Yap bakayım. Sen yap, ben konuşayım.
Kimin kimin doğum günü vardı onlar?
Ne diyeceksin?
Arkadaşın doğum günü kaça girmiştin? 25 mi? Çok güzel bir yaş. 25 yaş. Çok güzel. 26 daha da güzel bir yaştır mesela. <laughs> Onu da artık seneye göreceksin. Skeçlerden memnun olmayan var mı? Böyle sorunca da kimse çıkmaz. Memnun olmayan var mı?
<laughs> Ben öyle mi soruyorum? Ayrıca skeç deyip duruyorsun. Skeç diyorum ben.
Skeç. Skeçlerden memnun olmayan. <laughs> Skeçlerden nasıl gidiyor gece, bir nabız yoklayalım.
Ama bunu yapıyorsunuz hocam.
Nasıl yapıyorum? Hakikaten mi? Nasıl yapıyorum? Dur.
Yapıyorsunuz hocam bunu.
Dur deneyeyim, hangisiymiş o bakayım.
Şu.
Hı. Bir şey sorduktan sonra mı?
Evet hocam. Bir şey soruyorsunuz.
Ne diyor? Hı.
Sizce nasıl gidiyor gece?
Sizce nasıl gidiyor gece? Bu ha şu, evet evet. <laughs> Yani dinliyorum. Doğru.
Bir de şu var.
Doğru.
Nasıl gidiyor?
He. <laughs> Ya bu ne? Ya iyi gidiyor deyin bana.
Çok güzel hareketler devam ediyor <laughs> diyor mesela. Öyle de bir şey var.
Oğlum sen işin gücün yok, benim takip ediyorsun ya.
Hocam. <laughs>
Terbiyesiz ya.
Hocam izliyoruz. Severek izliyoruz hocam. <laughs>
Ya ben senin yaptığından daha karizmatiyim diye düşünüyorum ama değilmişim. Baksana aynısını yapıyor adam. Skeç diyenler. Amerikan dublajıyla. Peki yap yeni bir... O çok şaşırtıcı bir ses çıkarıyor. Bu dublajı ben de anlamıyorum. Mesela nasıl yapıyor? Hadi beni yapıyorsun taklidimi de. Nasıl Amerikalı yapıyorsun ya? Ya bakayım.
Lucas amcamla çok güzel hareketlere gidiyorum. Bazen gidemediğimde televizyonun karşısında izliyorum. Ve en sevdiğim oyuncu Hamza.
Bravo Safa.
Evet şimdi
Peki Safa'cığım, evet sıkıcısın. Skeç.
sketch.
Heh.
Rap X skeci gelecek. Doğru söyledim değil mi? Skeci. Skeci gelecek.
Hiç onu uzatmayalım bence.
Tamam.
Onun sonu kötü.
<laughs> Birsel ve Cenan yazdı. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Bolero 2019 Kadın Rap Atak BKM Mutfak Altyapı. Hazır mıyız? Buradayım işte ben burada ama moruk senin gözün yine telefonda. Kaldır kafanı hedef orada, track bomba. Tavırların ise kolpa. Deve cüce yine giremedin eve. Yükseldi bu moruk yüksek mertebe. Alarmın çalıyor hadi ertele. Çaldık biz ateşi söndürsene. Söndüremezsin senin gücün yetmez beni öldüremezsin. Film bitmez hırıldayıp durma. Yala pekmez pek sekmez moruk. Rapim kralken hadi yolla bana deme yolla. Bu kız düşer mi diye kolla. Sıkıştı trafik hadi solla. Sarmadı muhabbetin hadi yalla.
Hey.
Hanımefendi merhaba. Müthiş rap yaptınız. MC Yıkık ben. Parti organize et.
Ettik. Beraber ettik. Biz de beraber takılıyoruz, bilin mi? Biz ikimiz de rapçi olduğumuz için böyle bir mekanda böyle bir organizasyon yaptık. Herkesi bekliyoruz.
Sizin isminiz ne?
Ben Acılı Adana.
Ya çok teşekkür ediyorum. Ya bu kadar insanın karşısına çıkmak benim için çok iyi oldu. Çünkü bu ara tıklanmalarım bayağı yüksek.
Fake tıklatıyorlar size diyorlar ama.
Nasıl ya?
Ne diyorsun oğlum?
Sahte.
Bence şarkınız çok iyiydi hanımefendi. Özellikle liriksel çalkantıların bir o kadar ironiksel yapısı son derece sarkastikti.
Ne diyorsun lan?
Ben de böyle buldum, hayırdır?
Lirikalitem bayağı iyi, onu söylüyor.
Likarite ne?
Söz kardeş, bilmiyorsan rap yapma ha.
Ben dümdüz yapıyorum oluyor.
Ben de dümdüz kıza yürüyorum o zaman.
Ya bakar mı o kız sana? Fenomen o, fenomen. Ayrıca boş laflara gerek yok. Parti devam etmeli. Hanımefendi isterseniz sizin için bir rap yapayım.
Ya tabii çok isterim, buyurun.
06 Başkent MC Yıkık. Ağlama anne.
Aa, içtim geceleri serseri bedenim, yandım güzel.
Sen mi görmedin?
Yaralarım benim.
Hep tuz istiyor.
Geçsin yüreğim MC Yıkım.
seri köz istiyor. Dertliyim kardeş.
Sokak köpekleri Başım çatlıyor.
gibi sana muhtaç. Yok mu ses verin?
Bu şarkı patlıyor.
Biraz ses verin.
Hanımefendi, yaptığım rap'i beğendiniz mi?
Yani biraz sert geldi bana ama güzel.
Kardeş, yanında bir hanımefendi var. Beni izle, biraz kibar ol. MC Yıkık. Bu şarkı Acılı Adana'dan armağan gelsin.
Ey, ey, ey.
MC Yıkık, senin kanını, yanını, en sevinçli anını, duruşunu, kuruşunu, duran topa vuruşunu, selamını, kelamını, pastandaki kreman, elemeni, denemeni, mızıkacı biremeni, dramını, gramını, İbrahim'i, Toraman'ı, özlemini, genemeni, müzikini, menemeni, takımını, takımını, 100 binlik bakımını, Hugarca lanetlesin.
Lanet.
Biz kıza rap yapıyorduk, sen bana niye sövdün?
Ona da söylerim ne var? Bolero senin kanını, yanını, en sevinçli anını, duruşunu, kuruşunu, duran topa vuruşunu sen...
Lan gör, kıza niye sövüyorsun?
Kardeş biz Adana'da böyle söylüyoruz. Benim tarzım bu.
Bu nasıl tarz lan?
Kardeş ben bir şey yapmıyorum anladın mı? Yapıyorum tarz oluyor.
Ya tamam tamam arkadaşlar, Allah aşkına gerilmeyin ya. Ben böyle barışçıl bir rap ortamında müzik yapmaya geldim buraya. Allah aşkına benden başka biri çıkacak mı?
Vallahi bekliyoruz hanımefendi. Biz de herkesi çağırdık yani.
Arkadaşlar affedersiniz ama yapacağımız organizasyonun ben ta içine...
Ah! Tamam.
Kıza rezil olduk la.
Ben mi rezil ediyorum kardeş? Sen
Kime diyor?
Ya ama arkadaşım tamam ya, biraz sakin olursanız vallahi her şey...
hayırdır ya?
Pembero mu geldi?
Ye, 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 ye. Saklanarak olmaz, saklanarak. Şimdi izle beni geri iyice yaslanarak. Girdim ceza sahasına yine paslaşarak. Acımadım taktım golü yine 90'a bak. Woo! Yazın atlet giyerim.
Yes.
Yemeği pahalı severim.
Evet.
Hiç çekinme güzelim.
Oy.
Hesabı ben öderim.
Öderim.
Sizin eve gidelim.
Gidelim.
Baban bizi yakalarsa ellerinden öperim. Saklanarak olmaz, saklanarak.
Ay.
Abi hoş geldin.
Selamun aleyküm zencilerim.
Abi ben Adanalıyım yalnız.
Abi ben de Ankara.
Olsun. Teniniz sarışın ama mahallemiz esmer. Ye.
Abi biz seni çağırdık da hiç geleceğini beklemiyorduk ya.
Vallahi abi niye geldin ya?
Kardeşlerim için.
Abi şarkı?
Biraderim için.
Abi elindeki baston.
Bel fıtığı için ya. Çok spor mahvetti.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Sen niye her şeyi soruyorsun kardeş? Hayırdır ya?
Sana ne lan?
Adam geldi işte.
Sen önce adamın yanında şekline bak.
Ben bir şekil yapmıyorum ha. Yapıyorum şekil oluyor.
Ya hadi gidelim. Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş.
Pembero Bey, arkadaşlar birazcık gerildiler. Böyle burada hep böyle kaos ortamı oldu. Bölündük biz hep.
Kardeşlerim, rap birleştiricidir. Rap evrenseldir. Hepimiz kardeşiz, hepimiz abiyiz, hepimiz zenci değil miyiz?
Hala zinci diyor ya.
Formeşler mi geliyor?
Hop hop bakalım hadi, herkese düsture katalım hadi. Emlak kralı beri geldi, kiracı kardeş boşalt evi. Hop hop bakalım hadi, herkese düsture katalım hadi. Emlak kralı beri geldi, kiracı kardeş boşalt evi. Dı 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 al iç.
Sen buraya kavga çıkarmaya mı geldin biraderim?
Bunu buradan alalım.
Alalım.
Işığı biraz alalım.
Alalım.
Şu masayı alalım.
Alalım.
Abi masayı aldım, ne yapalım?
Bilmiyorum ki, hiç düşünmedim.
Senin amacın ne ha? Sen buraya kavga çıkarmaya mı geldin?
Yok. Benzini helden, mikrofonu kelden almaya geldim. Keltoş!
Hey hey hey!
Hey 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 hadi!
Ne oluyor?
Hey!
Abi, hani müzik evrenseldi? Az önce bizi barıştırıyordunuz.
Ama saldırıyor biraderim.
Sen anlamazsın. Bu old school trap kavgası. Karışma.
Bizimki de kız kavgası. Önemli bence.
Ne alaka kardeş? Ne alakası var şimdi ya? Vallahi abi sizin geleceğinizi bilseydik böyle yapmıyorduk yani.
Şey yapardık abi. Şimdi doğru söylemek gerekirse biz önümüze geleni çağırdık. Justin Bieber, işte 50 Cent, Eminem, herkesi çağırdık. Artık kim gelirse diye.
Oo! Tupac!
Oh!
Kardeş ben Tupac değilim ya. Tuğba'yım, Tuğba. Eski erkek arkadaşımı arıyorum. Beni rap'e o alıştırdı, şimdi benden kaçıp duruyor. Şurası şöyle dövmeli bir tip gördünüz mü? Ah Sercan! La bebi bak ben seni bulayım ne yapıyorum, çekil.
Ah.
Sercan'ın şeyi.
Evet, bu yerin büyük sahibi benim. Kirayı almaya geldim. Kirayı elden alalım.
Alalım.
Hey hey hey.
Alışkanlık oldu abi.
Tamam ya, sakin olalım değil mi? Ama ya böyle birbirinize girmenize hiç gerek yok bence. Heh, toparlarız yani.
Ne oldu, bakıyorsun bu tarafa doğru ha?
Evet.
Ha, gel, gel.
Evet,
Gel hadi, gel. Hadi, hadi, gel.
Oh.
Buradan güzel insanlara selam olsun.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk lan. Bu ses ne lan? Neyi paylaşamadınız? İçeride kuliste uyuyamadım oğlum.
Abi formecler bana diss attı.
Formecler mi, kejler mi? O kim lan? Onu nereden çıkarttınız oğlum? Ne disin?
Benim abi.
Sen kimsin lan? Sen kendini nereden çıkarttın oğlum? Ne beni?
Dayı anlamıyor. Ha. Dayı bizim de bir kız davası vardı ama şey yok yani.
Bak ben sana anlatayım. Herkes anasının kuzusudur baba. En sonunda herkes yanından gider. O anasının, anan senin, ananın kuzusun sen yani. Hep anan senin yanında olacak. Hep anan, en son sen, anan yani.
Abi şunu ana bacı katmadan anlatsak.
Rap'i güzel insanlar kurtaracak oğlum. Bu müzik hepimizin lan. Bundan sonra bu müzik hepimizin.
Bu o mu demek?
Abim ne diyorsa o.
Abi ama...
Sen hiç dazlak yumruğu yedin mi lan?
Abi ayıp oluyor ama.
Pardon Bero.
Abi bizim kız davası ne olacak?
Ne kız davası lan? Ne kız davası oğlum? Neyin meselesi bu? Bundan güzel kız mı yok lan dünyada?
Sağ ol abi.
Buradan güzel kızlara da selam olsun.
Selam.
Benim bu arkadaşım popçu Berkütayt. Biz onunla buraya geldik.
Berkütay kim lan?
Aa, ben sizi tanıyorum. Merhaba. Biz Bolero ile bir single çalışması yapacağız da biliyorsunuz şu sıralar pop dünyası rap'e yaslanıyor.
Evet, öyle bir şey var. Biz gidiyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz her şey için. Görüşürüz.
Çok, çok sağ olun, çok memnun oldum tekrar.
Oğlum gitsene lan. Kim oğlum lan?
Oldu o zaman.
Kim lan bu?
Abi o kadar kaliteli rap yapıyoruz, kız popçuyla gitti ha.
Rap'i nasıl sattı görüyor musun?
Görüyorum kardeş.
Rap müzik bitmez yalnız. Parti devam ediyor.
Size ne lan? İsteyen istediği müziği yapsın. Müzik bölünmez oğlum. Neyse o dinlenir. Barış, ne böyle toplamışsınız grup grup grup? Barışın bakayım hepiniz. İnadır abiniz. Barışın lan.
Abi, haklısın galiba. Barışalım.
Barışın.
Sonuçta hepimiz zenciyiz.
Abi sen Yozgatlısın yalnız. Olsun.
DJ ver bakalım müziği.
Ye, ye, B, K, M. Formejler.
Rap, trap, arabesk bizde. Dinledikçe var oluruz sizle. Yaslan arkana rahatça izle. Tut nefretini içinde gizle.
Ben rap'i hecelerim. Güzel geçer gecelerim. Düşman değil hiçbirisi. Bunlar benim kardeşlerim.
Yan yana geldik yine. Bu müzik bizim. Dinlesin herkes kardeş. Bu rap hepimizin. Şu ana kadar çok bölündük, çok şey ettik kavga. Artık hep beraberiz. El eleyiz kanka.
Kadın erkek abi kardeş hep aynı insan. Yan yana gelince tek bir lisan.
Olmayalım düşman, eğlence baki. Hepimizi dinlese ne olur sanki.
ÇGH diyenler. Zil diyenler.
Bravo. Vay canına. Ya bu Killa Hakan aynısı. <laughs> Aferin Ali be. Vallahi çok iyiydiniz. Yani bence Rodin de buna bayılacak çünkü gece gündüz rap dinliyorlar. Bence müziğe de çok güzel bir soluk getirdi. Kendi aralarındaki tartışmalar da aslında o geleneğin bir parçası. Sizin mesajınız da müzik hepimizindir, kardeş olalım mesajı çok güzeldi. Bir daha alkışlıyoruz, çok iyi skeç. Hani bakayım bize Rodingillerden rapçi var mı? Kim var? Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Kim? Ezhel. Bize de melolo. Sago da çok iyidir, evet. Sen söyle gözlük canım. Ben Fero. Rodin de ben Ferocu. Ceza kardeşim arkadaşımdır. Norman der. Bütün hepsini isim isim sayabiliriz demek ki. Ama güzel yani buna da alışmamız lazım. Rap dünyası bunun üzerine diss atma raconun bir parçasıdır. Böylelikle bir sürü güzel. Mesela son Norm Ender'in çıkışından sonra ona cevaben yapılan şarkılar da çok iyi şarkılar oldu. Ezhel'inki de onlardan biri. Harika bir ortam var orada aslında. Tadında da gidiyor. Siz de güzel yaptınız. Bir daha yapayım.
Ben hocam.
He.
Buradan güzel insanlara selam olsun.